Merhabalar. EMS Endüstriyel Makarna Haşlama Sepeti tanıtım videosuna hoş geldiniz. İzlemekte olduğunuz paslanmaz makarna süzme sepeti olarak geçen endüstriyel makarna haşlama tencerelerinin içindeki sepettir. Özel ölçülü imalatı için bize ulaşınız. Açıklama kısmında bulunan mail adresine firma bilgilerinizle iletişim bilgilerinizi gönderebilirsiniz. Özel ölçü olarak üretim yapılmaktadır. Paslanmaz olan bu ürünümüzün boyutları ise yüksekliği 18,5 santim, genişliği 14 santim, uzunluğu ise 14 santimdir. Bir adet tutma kolu olan ürünün kol uzunluğu ise 17 santimdir. Açıklama kısmında bulunan mail adresine istemiş olduğunuz ölçüde yazarsanız arkadaşlarımız, yetkili arkadaşlarımız size dönüş yapmaktadır. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.